Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Nevzat Hoca. Aktif Ders Anlatım kanalımızda L G S Matematik dersleri anlatmaya devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde çarpanlar ve katlar konusunda en sonki dersimizde asal çarpanlardan bahsetmiştik. Asal çarpanların sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Konu tarama testi dört. Neredeyiz arkadaşlar? Sayfa otuz üçteyiz. Bu testimizde toplamda on iki tane soru var. E, son soruları yeni nesil örneklerden oluşuyor. Bu testimizi çözüp devam edeceğiz konularımıza sevgili arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerinden, aşağıdakilerden hangisi kırk iki ile aralarında asaldır? kırk iki sayısının, evet arkadaşlar kırk iki sayısının asal çarpanlarını ayıralım. Ne yapıyorduk? Çarpan algoritması kullanıyorduk. ikiye böldük yirmi bir. Bir daha ikiye bölünmez. üçe böldük yedi. yediye böldük bir. O zaman kırk iki sayısı neden oluşuyordu arkadaşlar? kırk iki sayısı iki çarpı iki çarpı üç çarpı yediden oluşuyordu. Arkadaşlar öyleyse bunların içinde iki, üç, yedi olmayacak. E, kırk beşte üç var, bakın üç çarpı on beştir. O zaman kırk beş olmaz. kırk dokuz yedi çarpı yedidir. İçinde yedi var, olmaz. elli beş beş çarpı on birdir. Başka bir çarpı elli beştir. Sanki elli beş gibi. altmış beşte zaten, altmışta zaten iki otuz iki var. Olmaz. Cevabımız Ceyhan elli beş olacaktır. Çünkü elli beş beş on birden oluşuyor. kırk iki iki üç yediden oluşuyor. Ortak bir çarpan yok. O yüzden aralarında asaldır. Geçtik arkadaşlar bir diğer sorumuza. A ve B aralarında asal sayılar ve ekok A B e, eksi EBOB A B elli dokuz. Arkadaşlar klasik tarz sorulardan biri. E, aralarında asal sayıların biliyorsunuz E B O B'u neydi arkadaşlar? birdi. Ekoku neydi? Bunların çarpımıydı. A çarpı B'ydi. Öyleyse arkadaşlar bunu yazdıysak A çarpı B eksi bir, e, elli dokuza döndü. Bu eksi biri alıp diğer tarafa gönderdiğimizde artı bir diye geçer. Öyleyse arkadaşlar A çarpı B, A çarpı B çarpımının sonucu elli dokuz artı bir de ne olacaktır arkadaşlar? altmış olacaktır. elli dokuz artı bir altmış. Öyleyse hangi iki sayının çarpımı altmıştır? Tabi bu sayıların aralarında asal olması lazım. Ee, aralarında asal olacak ve çarpımı altmış olacak olan sayıyı söylüyoruz arkadaşlar. O da hangisi olamaz demiş zaten. Aralarında asal olanları düşünelim. altmışın çarpanlarından aralarında asal olanlar dört ile on beş var. dört ile on beş, e, olabilir. dört ile on beşin toplamı on dokuzdur. O zaman bu gitti. beş ile on iki var. beş çarpı on iki hem arasında asal hem çarpımları altmışı veriyor. E, beş ile on ikinin toplamı da on yedi. Bu da gitti sevgili arkadaşlar. E, başka ne var? üç ile yirmi var. üç ile yirmi toplamı yirmi üç. Bu da gitti arkadaşlar. Ama on altıyı bulamıyoruz. O nedenle cevabımız on altı olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Bu da yine e, aralarında asal sayıların ve asal sayıların klasik sorularından biridir. Arkadaşlar bu iki ifade arasında asalsa arasında asal sayılar sadeleşebilir mi? Mesela üç ile beş. üç bölü beş. Bunlar arasında asal olduğu için sadeleşemez. Ama eğer bunların iki katı olsaydı, mesela altı bölü on olsaydı arasında asal olmayacaktı ve sadeleşebilirdi.
Öyleyse arkadaşlar şu ifade arasında asalsa en sade haline getirmeliyim. Ee, a eksi bir bölü a artı dört ifadesini kırk iki ile yetmiş yediyi her ikisini de kaça böleyim? yediye bölersem altı bölü altı bölü on bir kalacaktır. altı bölü on bir bir daha sadeleşir mi? Sadeleşmez arkadaşlar. Çünkü artık aralarında asal hale getirdik. E bu sayılar da aralarında asalsa demek ki burada üstteki sayı altı, alttaki sayı on bir olması gerekir. Üstü yukarıya, altı aşağıya eşitleyerek sonucu bulurum. Zaten her ikisinde de aynısı çıkacaktır. İsterseniz deneyelim. A eksi bir, A eksi bir neymiş arkadaşlar? altı. A eksi bir altı ise buradan A eşittir yedi. Yukarıya eşitlediğimizde A yedi olduğunu görüyoruz. Aşağıya eşitleyelim arkadaşlar. A artı dört eşittir on bir, on bir diyeceğiz. O dördü diğer tarafa aldığımızda eksi olacak. A eşittir yedi olacak. Hem aşağıda hem üstte eşitlemeleri yaptığımızda ne oldu arkadaşlar? İkisinde yedi olduğunu gördük ve cevabımızın B seçeneği olduğunu gördük. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Ee, yirmi dört ile iki basamaklı iki A sayısı, bu iki basamaklı bir sayıymış. Yani yirmi yirmi bir gibi bir sayıymış. Aralarında asal olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yirmi dört çift bir sayı. Çift bir sayıyla aralarında asal olması için buradaki sayının çift olmaması lazım. Çift olmayan sayıları yazalım. yirmi bir, çift olmayan yirmili sayılar yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuzdur. Arkadaşlar yirmi dört sayısı üçe de bölünür. Bakın yirmi bir üçe bölünür. O yüzden olmaz. E başka burada üçe bölünen sayı var mı? yirmi yedi var. yirmi yedi de üçe bölünür. O da olmaz o zaman arkadaşlar. Olabilecek sayılar hangileri? Olabilecek sayılara bakıyoruz arkadaşlar. Olabilecek sayılarda e, ne var? yirmi üç var, yirmi beş var ve yirmi dokuz var arkadaşlar. O zaman sadece yirmi üç, yirmi beş ve yirmi dokuz arasında asaldır. A'nın alabileceği değerler A ikinci basamaktı. Yani şu rakamda. O zaman A üç olabilir, beş olabilir, dokuz olabilir. Şimdi üç, beş, dokuzun toplamını bakalım arkadaşlar. üç, beş, dokuz. Toplarsak üç, beş, sekiz, dokuz daha on yedi olacaktır. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik birden farklı aralarında asal iki sayının ekoku otuz altı olduğuna göre, bakın birden farklı ve aralarında asalsa bu sayılar nedir? O iki sayının çarpımına eşittir arkadaşlar. Ekoku otuz altı olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Şimdi otuz altı sayısı hangi iki tane arasında asal sayının çarpımından oluşur? Düşünelim, otuz altının bir otuz altı var, bir olmasın dedi. iki on sekiz var ama iki ile on sekiz arasında asal değil. üç on iki, ikisi de üçe bölünür, arasında asal değil. e, dört dokuz, A dört dokuz var. dört dokuz aralarında asaldır arkadaşlar. Başka var mı? E, beş yok. altı altı. altı altı da aralarında asal olmayacağı için dört ve dokuz da arkadaşlar bu sayılar. Bu sayıların toplamı da dört artı dokuz da bize neyi verecektir arkadaşlar? on üçü verecektir. Cevabımız Adana seçeneği olacaktır. Geçiyoruz Bir diğer sorumuzla birlikteyiz arkadaşlar. Üzerinde dokuz, sekiz ve iki yazan pulları aşağıda verilen boşluklara konularak iki basamaklı aralarında asal sayılar elde edilecektir. E, aralarında asal sayılar, buna göre oluşturulacak iki basamaklı sayıların toplamı kaç farklı değer alabilir dedi. Arkadaşlar burada önce şunu düşünmenizi isterim. Bu aralarında asal olan sayıları bulabilmek için şöyle düşünün. Önce eğer bu sayılardan asal sayı yazabiliyorsak diğer oluşacak sayılar çok önemli değil. Onlar her türlü hani katı olmadıkça, diğerinin katı olmadıkça aralarında asal olacaktır. Mesela ilk aklımıza gelen sayılardan şöyle rakamlara bakınca arkadaşlar, sıradan bakınca dokuz, sekiz, sekiz, dokuz, seksen dokuz mesela asal bir sayı. seksen dokuz birinci kutuya ben seksen dokuz yazarsam, seksen dokuz yazarsam diğerine hangilerini yazabilirim? seksen dokuzla e, zaten seksen dokuza kırk ikiyi de yazsam arasında asal seksen dokuz kırk iki birinci seçeneğimiz. İkinci seçeneğimiz seksen dokuzla yirmi dördü yazsam yine arasında asal olacaktır. Bu da arasında asaldır. İki tane böyle yazmış oldum. E, ikinci başka e, asal sayı yazabiliyor muyum? E, burada seksen dokuzdan başka asal sayı yirmi dokuz da var arkadaşlar. Bakın yazılabilecek asal sayılardan yirmi dokuz, yirmi dokuzu yazdıktan sonra yine diğerleri çok önemli değil. Yer değiştirerek yirmi dokuz, seksen dört. Hocam e, ne olabilir? yirmi dokuzun katı olmadıkça arasında asal olacaktır. O yüzden yirmi dokuzun katı olacak sayı da olmadığı için yirmi dokuz, seksen dört, yirmi dokuz, kırk sekiz bunu da yapabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Başka da şunu düşünebiliriz. Ben burada bir tek sayı oluşturursam o tek sayı diğeriyle mesela şey olabilir mi? E, arasında asal olabilir mi? Bir çift sayıyla. Öyle bakacak olursak arkadaşlar kırk dokuz sayısını yazabiliriz. kırk dokuz ile seksen iki olabilir. kırk dokuz, seksen iki arasında asal olur. Başka ne olur? kırk dokuz ile yirmi sekiz yazabilir miyiz? kırk dokuz ile yirmi sekizi yazamayız. Neden? O zaman kırk dokuz yediye bölünüyor. yirmi sekiz yazarsak yirmi sekiz de yediye bölünüyor. E, o yüzden kırk dokuz ile yirmi sekizi yazamıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi olabilecek sonuçlar bunlar. Ancak bana ne dedi? Buna göre oluşacak iki basamaklı sayıların toplamı kaç farklı değer alır dedi. Şimdi toplamı kaç farklı değer alır dediği için toplamlara bir bakalım arkadaşlar. Ee, bunlarda kaç farklı değer var? Şimdi seksen dokuz ile e, toplamları düşünelim arkadaşlar. seksen dokuz ile kırk ikiyi topladım. seksen dokuz ile kırk ikiyi toplarsam kaç çıkar? Ee, on bir, doksan bir, e, doksan bir, yüz otuz bir çıkıyor. Buranın toplamı yüz otuz bir. bir. seksen dokuz ile yirmi dördün toplamı ne çıktı arkadaşlar? Ee, doksan üç, yüz on üç. yüz on üç çıktı. iki. Şimdi yirmi dokuz ile seksen dokuzun toplamı ne? Arkadaşlar burası da ne çıkacaktır? Ee, bakıyorum doksan bir, e, yirmi dokuz ile seksen dördün toplamına bakıyorum arkadaşlar. doksan üç, yüz on üç. Yine yüz on üç çıktı. yirmi dokuz ile kırk sekizin toplamına bakıyorum. dokuz ile sekiz topladım yedi, elli yedi, yetmiş yedi. kırk dokuz ile seksen ikinin toplamına bakıyorum arkadaşlar. doksan bir, yüz otuz bir. Şimdi dedi ki toplamlarda kaç farklı sonuç? Bakın beş tane ihtimal var. beş tane ikili yakaladım. Ancak toplamlara dikkat ederseniz yüz otuz bir burada, e bir tane de burada var. O zaman bu ikinciyi saymama gerek yok. Kaç farklı sonuç diyor. yüz on üç burada, bir yüz on üç de burada var. İkinciyi saymama gerek yok. Kaç farklı sonuç diyor. yetmiş yedi burada. Başka yetmiş yedi yok. O zaman üç farklı sonuç olacaktır arkadaşlar. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olacaktır. Bunu da böyle bulmuş oluruz ve sorumuzu geçeriz. Evet. yedinci sorudayız. Birden farklı pozitif tam sayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? üç katı ile aralarında asal. Bir sayı nasıl üç katı ile arasında asal olsun ki arkadaşlar? Zaten üçe bölünürler o zaman. Bu olmaz, yanlıştır. Karesi ile ki, aralarında asaldır. E, bir sayının karesi birden farklı bir sayının karesi ise o zaman kendiyle ortak böleni aynı olur. O zaman e, bu da olmaz. Birden bir fazlası aralarında asaldır. Arkadaşlar bu zaten bizim için önemli bir ifade. Her sayı birden farklı her sayı iki, üç. Bir fazlasıyla bütün sayılar her zaman nedir? Aralarında asaldır. yüz on iki, yüz on üç. Yani bütün sayılar kendinden bir fazlasıyla arasında asaldır. Öyleyse Ceyhan her zaman doğrudur. Bunu da geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Portakal ve elma sayılarının çarpımı yetmiş iki olduğuna göre toplamı kaçtır dedi. Gökhan birden fazla sayıda elma ve portakalı her poşette eşit miktarda ve aynı cins meyve olacak şekilde poşetlere koymak istemiştir. Fakat bunu sadece her poşette bir tane meyve koyarak yapabileceğini fark etmiştir. Tamam, portakal ve elma sayılarının çarpımı yetmiş iki olduğuna göre toplamı kaçtır? Arkadaşlar şu ifade aslında çok açık olmamakla birlikte burada bize şunu anlatıyor. yetmiş ikinin aralarında asal çarpanlarının sayısını soruyor bize. Yani yetmiş ikinin çarpanı yetmiş iki olacak. Aralarında asal olan hangi sayı olabilir? Düşünelim, bir yetmiş iki zaten birden fazla dedi. bir yetmiş iki biliyorsunuz bir ile bütün sayılar arasında asaldır arkadaşlar. bir yetmiş iki çarpanı aralarında asaldır. Ancak e, birden fazla dediği için biri alamam. iki çift sayı olduğu için iki otuz altı olmaz. Çünkü çift sayılar aralarında asal olmuyordu. iki ortak böleni var. E, üç üç ile e, ortak böleni var arkadaşlar. Ama bu sefer üç ile kaç olacak? üç ile yirmi dört olacak. Her ikisi de üçe bölünecek. Olmaz. dört ile on sekiz olacak. Her ikisi ikiye bölünecek. Olmaz. beş olmaz zaten. altı ile bakıyorum arkadaşlar. altı ile de on iki olmuş olacak. altı, on iki. İkisi de altıya bölünüyor zaten. O da olmaz. yedi, sekiz düşünüyorum. sekiz, dokuz. Hmm, sekiz, dokuz. Az önceki soruda konuşmuştuk. Birbirini takip eden sayılar e, neydi arkadaşlar? Ardışık iki sayı her zaman arasında asaldı. O zaman sekiz, dokuz olabilir. Zaten bir büyüttüğümde dokuz, sekiz bütün çarpanları bitirmiş oluyorum. E, buna göre toplamı kaçtır dedi. Burada olabilecek sayılar sekiz ve dokuzdur. Toplamı da sekiz artı dokuz on yedi olacaktır sevgili arkadaşlar. Cevabımız burada ve e, Denizli seçeneğini işaretleriz. Sorumuzu geçeriz sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik bir diğer sayfa, otuz dördüncü sayfaya geçmiş olduk ve yeni nesil soru örneklerine başladık. Dedik ki arkadaşlar aşağıda A, B, C otoparklarının araçlarının sayıları gösterilmiştir. A'da kaç araç varmış arkadaşlar? Şuraya yazalım, bakın şu köşelerinde yazıyor sayıları. A'da altmış araç varmış. B'de kaç araç varmış arkadaşlar? B'de elli dört araç varmış. elli dört araç. C'de kaç araç varmış arkadaşlar? C'de altmış dört araç varmış. Şimdi bu soruları biraz şıklardan gideceğiz. Buna göre C otoparkından en az kaç tane araç B otoparkına alınırsa üç otoparktaki araç sayıların aralarında asal olur. Şimdi en az dediği için en az dediği için şıklardan gideceksem en küçük şıktan başlayayım. E şimdi mesela altıdan başladım, tuttu. Ama daha küçüğü olabilir mi diye diğer şıklara bakmam gerekecek. O zaman altıdan veya daha büyük şıklardan başlamanın hiçbir mantığı yoktur. En küçük şıktan başlayarak, seçenekten başlayarak devam edelim arkadaşlar. Mesela üç. üç sayısını aldım. Mesela diyor ki bu ne dedi? E, C'den C otoparkından en az kaç araç B'ye koyarsa. Şimdi C'den üç aracı alsaydı, C'den üç araç gitse üç azaldığında burası ne olacak? altmış bir. E, burası e, B kaç olacak arkadaşlar? elli yedi. üç eklediğim zaman B'ye elli yedi olacak. E, sonrasında altmışa e, üç eklediğimde, altmışa üç eklemiyorum pardon, altmışa bir şey ekleme yok. Sadece soru ne dedi? C'den en az kaç tane alıp B'ye eklediğinde. Şimdi C'den üç tane aldı, B'ye ekledi. Buna bakıyoruz. Bu altmış bir oldu, bu elli yedi oldu, bu altmış oldu. Şimdi aralarında asal olması demek üçünün ortak herhangi bir böleni olmaması demek. Her bunların ikisinin ortak böleni olabilir. Şimdi altmış, elli yedi, altmış bire bakalım. Bunların ortak böleni var mı arkadaşlar? Zaten altmış bir aralarında altmış bir asal sayı, altmış bir asal sayı olduğu için bunların ya altmış birin katı olması lazım ki ortak bir böleni olsun. E, o zaman olmayacağına göre arkadaşlar aralarında asal e, bir durum oluştu. altmış bir, elli yedi, altmış ortak bir böleni yok. altmış ile elli yedi üçe bölünür ancak altmış bir üçe bölünmediği için üçünün aynı anda aralarında asal olmasını sağladı. O zaman cevabımız Adana seçeneği olacaktır. Diğerlerine bakmamıza hiç gerek kalmadı sevgili arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. Yandaki torbada bulunan eşit kütlelerdeki bilyelerin toplam kütlesi iki yüz kırk gramdır. Tamam. Bilyelerin her birinin gram cinsinden kütlesiyle toplam bilye sayısı aralarında asaldır. Tamam. Şimdi bilye sayısı ondan fazla olduğuna göre torbadaki bilye sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır? Arkadaşlar şimdi bakın bunu da şöyle düşünelim mi? iki yüz kırkı bir yazalım isterseniz. bir, iki yüz kırk. iki, yüz yirmi. Ancak iki yüz yirmi arasında asal değil. Ben burada aralarında asal çarpanlarını bulmaya çalışıyorum. Tamam mı? O yüzden onu yazmadım. üç ile seksen olabilir.
Yine dört ile altmış var ama arasında asal değil. Sonra bakıyorum arkadaşlar beş ile kırk sekiz var. beş ve kırk sekiz de arasında asaldır. Bu da olabilir. Sonra bakıyorum arkadaşlar başka ne olabilir? Ee, altı, altının da çarpanı var. altı kırk ama arasında asal değil. yedi olmaz. sekiz ile otuz ama ikisi de ikiye bölünüyor, arasında asal değil. dokuz ile zaten bölünmüyor. on ile yirmi dört ama ikisi de ikiye bölünüyor, arasında asal değil. on bir olmaz. on iki ile yirmi var ama ikisi de ikiye bölünüyor, arasında asal değil. on üç yok, on dört yok, on beş, on altı. E, on beş, on altı birbirini takip eden sayılar zaten arasında asaldı. O zaman bu on beş, on altı da olabilir. Başka bir de ilerliyorum. on altı, on beş başa döndük. Demek ki bu kadar. Şimdi burada ne dedi arkadaşlar? Bilye sayısı ondan fazla. Bu çarpımlarda mesela bir, iki yüz kırk ya. Bunlardan biri bilye sayısı, diğeri bilyenin kütlesi olabilir. Bakın biri bilye sayısı. Burası bilye sayısı iken burası kütle olabilir. Diğer türlü bu kütleyken bu bilye sayısı olabilir. Her türlü ikisini de çapraz değiştirebiliriz arkadaşlar. Öyleyse bakalım. Şimdi diyor ki bilye sayısının ondan fazla olduğuna göre torbadaki bilye sayısını alabilecek kaç farklı değerler? Bu bulduğum çarpanlardan bir, iki yüz kırk, üç, seksen beş, kırk sekiz, on beş, on altıdan ondan fazla olanları işaretleyelim ve sonucu görelim sevgili arkadaşlar. E, burada on beş olabilir demek ki bilye sayısı. Bilye sayısı on beş iken her birinin kütlesi on altı olabilir. Bilye sayısı on altı ise her birinin kütlesi on beş olabilir. Bilye sayısı kırk sekiz ise her birinin kütlesi beş olabilir. Bilye sayısı seksen ise her birinin kütlesi üç olabilir. Bilye sayısı iki yüz kırk ise her birinin kütlesi bir olabilir. O zaman kaç tane farklı değer aldı arkadaşlar bilye sayısı? Ee, bak bakıyoruz burada kaç tane farklı değer aldı? Tabii ee, ondan fazla olan on beş, on altı, kırk sekiz, seksen, iki yüz kırk beş tane değer aldı. Öyleyse cevabımız da e, Denizli seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Bunu inşallah anlamışsınızdır. E, bu şekilde düşünüyoruz soruyu sevgili arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza. E, Ekok A B eşittir dört tane EBOB A B. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Hemen şunu yapıyoruz. Hemen kalemimizi maviye dönelim tekrar. EBOB A B, ben şu ifadeye eğer x deseydim, Ekok A B ne olacaktı? dört tane x olacaktı değil mi? dört x. Ekok A B dört x'e eşit olacaktı. Şimdi A çarpı B de neymiş arkadaşlar? yüz kırk dört olduğuna göre A artı B nedir demiş. Şimdi burada ben neyi düşüneceğim arkadaşlar? A çarpı EBOB A B. E, e, şimdi e, bir defa iki sayının çarpımı bu sayıların EBOB ve EKOK'unun çarpımına eşitti. Böyle bir kural vardı, hatırlayın arkadaşlar. Yani neydi? A çarpı B, yazalım onu bir. Önemli bir kuraldı. Sorularda kullanıyorduk. Eşittir. Ekok A B Ekok A B çarpı çarpı EBOB A B'ydi.
Bu kurala göre sorumuzu yapalım. Şimdi bu kurala göre sorumuzu yaparsak sevgili arkadaşlar, zaten çarpım neymiş? yüz kırk dört. yüz kırk dört eşittir. Ekok A B ne o zaman? dört x. Şurada dört x yazdım ya, onu yazalım. dört x. EBOB A B ne? X. E, o zaman e, burası ne oldu arkadaşlar? dörde bölelim. Şimdi dört x kare, hatta şöyle düzenleyelim. dört x kare eşittir yüz kırk dört oldu. Her tarafı dörde bölelim arkadaşlar. O zaman x kare eşittir otuz altı oldu. E, x de eşittir altı oldu. Bana neyi soruyor arkadaşlar? A artı B'yi soruyordu. Şimdi x altı ise e, cevaplarımızı düşünelim. EBOB A B burada nedir arkadaşlar? E, EBOB'ları altı, ekokları yirmi dört olan sayıya bakıyorum. EBOB'ları şimdi altı oldu. Ekokları yirmi dört oldu bu sayının. EBOB'ları altı, ekokları yirmi dört olan sayılar e, hangileridir arkadaşlar? Düşünelim. EBOB'ları altı, ekokları yirmi dört. E, o zaman bu sayı zaten birbirinin katı olan altı ve yirmi dört olması gerekmez mi? altı ve yirmi dört sayısı ancak EBOB'u altı ve yirmi dört sayısı, şuraya daha düzgün yazayım. altı ve yirmi dört sayısını alırsam e, bunun EBOB'u altı, ekoku yirmi dört, birbirinin katı olan sayılar olduğu için. Çünkü zaten bu sayıların birbirinin katı olduğu belli yani dört, EBOB'u ekokunun dört katı olduğuna göre birbirinin katı olduğu sayılar belli. O zaman bu EBOB bu ekoktu. EBOB, ekok. Ee, öyleyse A altı B yirmi dört toplamları da ne yapacaktır? otuz yapacaktır sevgili arkadaşlar. Ceyhan seçeneği olacaktır. Geldik son sorumuza. Evet, bu soruda arkadaşlar şöyle ne demiş? Aşağıdaki Türkiye haritasında bazı iller ve plaka kodları verilmiş. Buna göre resimde görülen illerden kaçının plaka kodu bu ille sınırlı olan illerin tamamının plaka kodu ile aralarında asaldır. Arkadaşlar burada size bir tüyo olarak şunu söyleyelim. Burada şimdi bir sürü sayı olduğu için illa ki hani birbiriyle bir bölünenin çıkma olasılığı çok fazla. Ama siz bu soruyu şöyle yaparsanız, e, önce asal plakalı illeri seçip ve onlara bakarsanız daha rahat olacaktır arkadaşlar. Mesela asal plakalı illerden hangileri var? Şöyle düşünüyorum. Baktığımda Zonguldak mesela. Zonguldak altmış yedi. Şimdi altmış yedi ile civarındaki illere bakıyorum ve az il var. seksen bir, on dört, yetmiş sekiz, altmış dört. Zaten altmış yedinin katı olacak ki içinde, e, a, diğerleriyle arasında asal olması. O zaman Zonguldak çevre, çevresindeki tüm illerle arasında asal. O zaman Zonguldak olmaz. E, başka a, arasında e, asal sayı olan plaka kodu olan kim var? otuz yedi var mesela Kastamonu. Şimdi Kastamonu'ya da bakalım. altmış dört çift sayı, yetmiş sekiz arasında asal, on sekiz arasında asal, on dokuz ile arasında asal, elli yedi ile arasında asal, zaten otuz yedinin katı yok civarında. O zaman Kastamonu'da Kastamonu E, civarındaki tüm illerle arasında asaldır. Bir diğer il olan Çorum'a bakıyorum arkadaşlar. E, Çorum'da on dokuz. Şimdi etrafındaki illerde on dokuzun katı var. Mesela etrafındaki illerde otuz sekiz olsaydı arasındaki asallık bozulurdu. Aslında Kayseri var yakın olan ama da Kayseri plakası otuz sekiz olan ama bu şeyde haritada yok, temas etmiyor. Öyleyse Çorum'da civarındaki illere baktım. Çorum'un da civarındaki illerden on sekiz, dokunduğu iller yetmiş bir, altmış altı, sıfır beş, elli beş, elli yedi yok yani. E, o zaman Çorum'da olmaz. E, geçtim. Başka a, asal sayı olan il e, Amasya var. Amasya'nın plaka kodu ne arkadaşlar? beş. Ancak bak Amasya beş ama onun dokunduğu Samsun elli beş. on bir katı. beşin on bir katı. O zaman Amasya'yı alamam mesela. Aralarında asallık bozuldu. Başka şu an baktığım tabloda asal sayı var mı? Asal sayı var mı? Şöyle tekrar hızlıca bakıyorum. Kırıkkale var. Mesela Kırıkkale'ye bakalım. Kırıkkale e, civarında yetmiş bir. Dokunduğu iller Ankara, Kırşehir, altmış altı, kırk, altmış altı, on dokuz, on sekiz. Hiçbiriyle ortak çarpanı yok. O zaman Kırıkkale'de var. Öyleyse arkadaşlar başka da e, gördüğüm benim yok. Yani diğerlerinde hep böyle ya çift sayılı dokunanlar, ya mesela Sakarya'ya bakıyorum elli dört bir çift sayılı bir şey dokunmuş. Eskişehir'e bakıyorum yirmi altı sıfır altıya dokunmuş. Yani diğerlerinde hep böyle bir çift sayı dokunma var. Ee, ve e, olmuyor yani. O zaman dört tane il var arkadaşlar. Zonguldak, Kastamonu, Çorum ve Kırıkkale, cevabımız Denizli olacaktır. Ee, bu şekilde testimizi tamamlarız. Umarım dersimiz anlaşılmıştır arkadaşlar. Ee, dersleri beğeniyorsanız arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz memnun olurum. Neyi çözdük? Aktif defter, yanıt aktif defter kullanıyoruz. E, ve onların sorularını çözüyoruz. Sizler de aktif defteri temin ederseniz arkadaşlar derslerde hızlı olur, daha istifadeli olur. Temin edemiyorsanız da not alarak e, soru çözümlerini takip edebilirsiniz. Her türlü istifadeli olacaktır. Arkadaşlar dersi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. L G S'de başarı çalışmaktan geçiyor. Aman çalışmayı aksatmayın. Bol bol tekrar edin. Yeni öğrendiğiniz konuları çokça tekrar edin. Ee, tekrardan hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Selamlarımla.